Böyle. Aa baba şurada küçük küçük bir şeyler yüzüyor.
Of vallahi var ya acayip yoruldum ben. Oh. İki dakika müsaade.
Hayır hayır, durmak yok, hadi bakalım. Daha masa kuracağız.
Hepsini ben şişirdim.
Hepsini sen mi şişirdin?
Şen şiş. <laughs> Şu kolonda bir yamukluk var.
<laughs> Hepsini.
Şuraya baksana. Sesi duyuyor musun? Bak. Tuana. İçindeki sanki hava değil çelik.
Şu masanın.
Dayı kamerayı.
Ne yeme?
Yok, beyaz masa var aslında.
İçinde yok değil mi?
Kadar atacağım.
Hadi rahat Tuana. Sektir, nereye kadar sektireceksin?
Sonra bana.
Sırayla. Hop. Sekmedi ki hiç. Hiç sektirmedi ki kızım.
Nasıl? Şöyle mi?
Hayır bak. Sen al beni çek bir göstereyim ben sana. Tut. Şöyle bir taş bulacağım. Tamam mı? Şöyle küçük. Çek burayı.
Üç.
Ha.
Baba şimdi bana bak.
Böyle yanına baksana.
Yanlamasını ama o, o taş olmaz. Büyük taş atıyorsun kızım. Küçük düz bir taş bulacaksın.
Bu mu?
Bakayım ona.
Bu mu?
Gibi. Ta, biraz daha düz olabilir.
Baba bu mu? Baba bu mu?
Yok aşkım olur mu? <laughs> Küçücük biraz daha.
Şu an bir işe yaramıyor.
Ayağım çekiyor mu?
Masaya ne oldu? Masayı kırdık mı?
Baksana şu olmayınca bir işe yaramıyor şu anda.
Aslında şey olmuş ya. Kasisli masa. Olmaz mı? Bunun çubuğunu nerede unuttuk biz ya? Çantasından hiç çıkartmadık ki. Düşmüş olamaz.
O zaman şöyle.
Bakın.
Kızım suya paralel eğilmen lazım, tamam mı? Paralel eğilip atman lazım. Direkt atarsan sekmez o taş.
Şöyle mi?
Aynen eğil biraz. Eğil. At. Sekti mi? Sekmedi. Ravza Hanım sen sektir. Bak Ravza Hanım bakın taşına. Olmaz kızım, o da olmaz ya. Ama ne güzel rengi varmış Ravza Hanım, bakayım mı? Kahverengi değil mi?
Oh my God. Hayır atma onu. O çok güzel bir taş.
Niye?
Değerli bir taş olabilir mi? Masayı değiştireceğiz.
Anne biraz dışa bak.
Soğuk değil mi su?
Yok çok değil. Biraz da ama bacaklarını benim gibi sıvamam lazım.
Masa nasıl? Nereye bırakayım masayı?
Sen, sen de.
Böyle iyi.
Tam beş litre. Bunu şu taşın üzerine bırakayım mı?
Olur.
Olur mu ama burada?
Hı.
Ama ben yeter. Baba ben gelmeyeceğim.
Bence sen de gitme.
Baba ayağın ayağı full şey küçük baba.
Cam görmüştüm.
Tamam. Bu, bu diğer şeyden.
Masayı var ya buraya kuracak.
Nereye?
Şuraya.
Evet.
Nasıl yiyeceğiz?
Suya dalacağız, yiyeceğiz.
Balık gibi.
Yürünmüyor ki, çok kayıyor taş.
Ayağımın altı full şey küçük. Güzel değil mi? Baba küçücükler değil mi?
Vallahi kızım küçük küçük işte bir şeylere benziyor.
Biraz daha ileriye gitsene. İleriye gidebildiğin kadar.
Ateş nereye yakayım?
Şöyle değil mi?
Oraya mı sola mı yakayım?
Olur.
Nereye?
Bence şuraya.
Buradan esiyor ama duman bize gelebilir sürekli.
Hayır bak.
Şu taraflara kadar git.
Hayır.
Ateş yaktın ya. Uzatmaya gerek var mı?
Köpekleri
Değil mi? Köz olmaya yakında şey yapayım.
Anne şurada kurbağa var.
Kurban mı?
Köpek geliyor.
Bunları bir alın.
Şu köpeğe bayat ekmekleri getirmiştik ya. Yer mi ki?
Dikkat et, elinde yemezsin. Bir ısırsak.
Ekmeği yemedi.
Et bekliyor bence.
Et de vereceğim de. Önden bir atıştırmalık aparatif olarak bir ekmek vereyim dedim. Ekmeği yemedi ya. Biraz da küçük balıklar atalım mı şöyle?
Hı.
Şöyle at. Onu küçük balıklar bulur yer. Büyük balık varsa da yer. Niye yemedin aslanım? Yeseydin ya. Çok değişik bakıyor ama. <laughs> Hadi bak oraya koydum. Güzelce onları ye. Et de vereceğim. Et de vereceğim sana hadi. Ravzanur. Köpekçik et istiyor.
Bize elini basıyorsa kırt diye.
Yaladı sadece.
Şunun güzelliğine bak ya. Canını yerim ya. Canımsın can can.
Ama telefonunu getir.
Dünyada en zararsız varlıklar kim?
Hayvanlar.
Hayvanlar. Aynen öyle. Bir hayvan sever de burada. Sen ne yapıyorsun?
Balıklara yemek atıyorum.
Onu var ya yok deme. Yakından at, yakından. Yakından at.
Ya.
Onu yer. Ona yok demez. Gördün mü?
Birazdan önüne atsaydım.
Bizim köpekçik ne seviyormuş? Et seviyormuş çocuklar.
Su.
Ekmek, ekmek yemiyor kızım. Ekmekleri
Yesene oğlum.
ekmekleri balıklara at sen kızım hadi.
Böyle durdu biraz. Kömürü attın mı?
Kömür attım. Közmüş köz oldu bile.
Hı.
Ne yapacağım biliyor musun şimdi size?
Ne yapacağım?
Kuzu lokum.
Hmm.
Vallahi. Hani derler ya lokum, lokum derler ya. O tabirin gerçeği olacak şimdi. yirmi dört saat zeytinyağda marine edilmiş.
Tuz atacaktık onu herhalde.
Tuz atacağız aynen. Öf. Cozur cozur. Çöpleri şuraya biriktireyim.
Suyu açayım. Suyu aç.
Tamam.
Pişti mi tuzu getirdim.
Pişti.
Atayım üzerinde.
Tabir caizse ne demiştim?
Bunu at artık ya.
Lokum ya.
Niye?
Oraya atmasaydın hayatım, şeyde atalım.
Neden?
Ateşi söndürebilir.
Pişer mi ama tavuk?
Öf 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 öf.
Ateş bitti çünkü.
Eline dikkat et, yanmasın. Ateş bitmedi kızım. Kuzu pişirir daha bu.
Pişmiş mi? Baktın mı tadı?
Elini şöyle yapsana.
Yemek. Yemek.
Ee, ne oldu bu?
<laughs> Tuana yeme beni Tuana.
Baktın mı pişmiş mi tadı?
Yemiyorum şu an.
Kızım şunu çöpe atsana. Çöpümüzü at bak, orası çöp.
Anne şöyle kendini kasıyor.
Kanatları diziyorum ben.
Ya sen bana ne yapıyorsun?
Tuzu buraya koydum. Tavuğun tuzu var mıydı?
Ya.
Tavuğa hiç tuz atmayın dediler ya. Bunun da sosu özelmiş.
Ha, yiyelim mi? Beni de
Aziz Allah. Şefaat ya Resulallah. Bizim yandı. Of. Süverenlerin çok olsun. Ciğerim yandı. Bismillah. Oh. Dostlarımız çoğalmış Ravzanur. Dostlarımız çoğalmış kızım.
Yeme, bu yemek değil ama.
Onu, <laughs> onu yemez.
Ay ben severim. Severim. Ay nasıl kuyruk.
Baba şunu çıkarmak istiyorum da bir şey girmiş.
Bu da yeni misafirimiz.
O yeni değil.
İsmi ne olsun Ravzanur yeni misafirimizin?
Bununki dünes olsun çünkü de gözü dünesti be. Fındık olsun.
Fındık mı? Tamam kızım.
Seninki de dünes oldu.
Ben de seveceğim seni. Çok, çok tatlılar ya.
Güneş de yememiş ekmeğini.
Yerim seni ben. Seni de seveyim mi ben?
Ama ya.
Ama sen hırçın gibisin. Oo.
Kızım dedim ya, dünyadaki en zararsız varlıklar hayvanlar.
Oho, havada alacak. Vallahi var ya dostlara öyle bir güzel ziyafet çektirdik ki. Mükemmel derecede doyurdular karnlarını.
Ama onu o şeyde. Sen sev.
Ben oyalayayım sen sev diyor.
Kahvelerimiz de geldi.
Kahveler geldi. Kahvesi keyiflisi. Ellerine sağlık.
Anne.
Of Büşra.
Harika olmuş yemin ederim.
Ya gerçekten.
Vallahi billahi. İçsene. Evde böyle lezzetli olmuyor.
Evet. Sözde oldu ama.
Öf, sana yeminle ya. Acayip olmuş ha. Ciddiyim ha, şey değil. Şaka değil.
Video mu çekiyorum?
Oo. Vallahi keyfim yerine geldi.
Evet evet.
Akşam da oldu. Yemek yedik. Üstüne de kahvemiz. Şöyle bir dolaşsak mı etrafta?
Dolaşalım.
Suyun içinde yüzsek
Meşhur dolaşım.
Sana bak.
Bakmak ister misin? Yorulmuşum ya.
Gönlüm dardadır
Vallahi yorulmuş.
Hmm, bakayım.
ey, gönlüm dardadır.
Güzel mi? Tatlı mı?
Bak yok abla.